Merhaba arkadaşlar. Bu sunumda sizlere yeni bir yaklaşım olarak düşündüğüm kavram kategori analiz tablosuyla kavramları bir üst kategori soyutlama becerilerini öğrencilere kazandırmak. Şimdi tabii ki daha önceki sistemde baktığımızda yaptığımız çalışmalara göre değerlendireceğiz bunu. Neler gerekiyor bakalım, materyal olarak ne kullanacağız tekrar. Ee, tabii ki kuru fasulyemiz olacak, nohutumuz olacak, yeşil mercimek, kırmızı mercimek ve börülce. Çünkü bunlarla yürüttük çalışmamızı ve böyle devam ettirelim. E, hatta bu çalışmayı bir önceki çalışmanın tamamlayıcısı olarak görmeniz gerekiyor. Bir önceki etkinlikte e, sadece kuru fasulyeyi kategorik e, ağları kullanarak nohut, kuru fasulye, yeşil mercimek bunları tanımlattık çocuklara. E, bunların tanımlarını yaptılar. E, şimdi ise burada bu kuru fasulye, nohut, mercimek tanımlarından yola çıkarak bu kategorik bileşenlerini kullanarak bunu, bunları bir üst kategoride, ortak bir kategoride buluşturmaya çalışacağız. Aslında şöyle söyleyebilirim, bakın bu e, çalışmanın hedefini. E, bütün bu kavramları baklagiller kategorisi ilişkilendirmesini istiyorum. Ortak bir kategoride buluşturmak istiyorum bunları. Hem bir öğretim sürecini gerçekleştireceğiz bu sürece baktığımızda, hem de öğrenci merkezi bir etkinlik yapmış olacak çocuklar. Ee, neler var bakalım sınıf içinde yine e, beşerli gruplara ayrılmış olması gerekiyor öğrenci. Olmazsa olmazlarımızdan biri bu. E, yani evde bunu tek başınıza öğrenciniz uygulamak ister, istediğinizde yapabilir misiniz? Yaparsınız tabii ki. Yani olmayacak bir şey değil. Ee, özellikle pandemi dönemlerinde öğrencilerin öğretimine katkı sağlamak amacıyla e, biraz sonra gördüğünüz formu indirebilirsiniz. Bu indirdiğiniz formu öğrencinin önüne koyarak e, süreci takip ettirerek buradaki anlattığımız olayları onlara yaptırabilirsiniz. Etkinlik sonrasında bu işin sadece öğretimden ibaret olmadığı ile ilgili size küçük bir açıklamam olacak. Ve her öğrenciye boş kategorik kavram analiz formu veriyorsunuz. Masalara yine fasulye, börülce tohumlarını koymak zorundasınız. Neydi temel ilke? Fotoğraflardan, resimlerden değil de gerçek materyallerden öğrenmelerini bekliyoruz çocukların dünyayı. Dokunmalarını istiyoruz ya onlara biz o tür şeyleri. Yani hele günümüzün çocukları bu nohut, yeşil mercimek gibi bu tür şeyleri hep tabakta görüp bir de sonra midelerinde hissediyorlar. Biz onu sınıflarda masalarına koyarak onlara dokunup onlar üzerinde işlem yapmalarını istiyoruz.
Ve kategorik verdikten sonra süreç nasıl çalışacak kategorik kavram analiz formundan sonra? Her bir öğrencinin önce formu kendisini doldurmasını sağlarsınız. Kendisi doldursun. Ee, sonra bu formu doldurduktan sonra yanındaki arkadaşıyla göz geç, gözden geçirsin. Eksikleri var mı? İki kişi. Sonra grup içerisinde, beş kişilik grup içerisinde birlikte analizlerini devam ederler. Ee, çünkü şöyle bir şey var. Akranın akrana öğrettiğini emin olun öğretmen bile öğretemiyor. Kendi aralarını tartışarak öğrenmeleri gerekiyor çocukların. Ee, kendi aralarını tartışarak öğrendikleri zaman e, birbirlerine daha kolaylıkla söyleyebiliyorlar içinde bulundukları durumu. Yanlışları varsa birbirlerinin yanlışlarını daha kolay kompanse edebiliyorlar. Ee, öğrenciler genelde öğretmenleri ve büyükleriyle yanlış bildikleri bir konuyu hatalı düşeceğiz, hata yaparız endişesiyle söylemezler ama akranlarını bunu kolaylıkla söyleyip birbirlerinin hatalarını birbirlerini kırmadan düzeltebiliyorlar. Bunu bir unutmayın. Ve sonraki süreçte bu grup içerisinde çalışmalar bittikten sonra tabii ki sınıfın genelinde bunun tartışılması gerekiyor. Sınıfın genelde tartışılmayan bir etkinliğin çok anlamı olmaz. Grupla yapıyorsak tabii ki. Evinizde mesela birebir çocuğunuzla yapıyorsanız bu etkinliği, etkinlik bittikten sonra açıkçası çocuğunuza karşılıklı oturup bunları tartışmanız gerekiyor. Bu sizin seçeneğiniz. Yani özellikle günümüzde bakın iki tane alternatif var. Ya anne baba çocuğuna iyi bir öğretmen olacak ya da olacak yani. Başka alternatif yok. Anne babanın yapmadığı işleri biliyorsunuz eğitim koçları yapıyor. Bu, bu nedenle anne babaların gerçekten e, çocuklarını iyi bir eğitim kazandırmak istiyorlarsa e, okulun tamamlayıcısı olmak zorundalar. Okulun tamamlayıcısı olamadıkları takdirde çocuklara bakın arzu edilen eğitim maalesef verilemiyor. Bunu biliyoruz. Peki ne tür materyallerimiz var? Ne kuru fasulye, nohut, bunlar biliyorsunuz çok popüler oldu. Yani herhalde eğitim tarihinin en popüler tohumu kuru fasulye. Yani kuru fasulye çimlendirmeyen bir öğrenci herhalde yoktur diye tahmin ediyorum. Mutlaka ilkokulda herkes bunu çimlendirmiştir. Niye bunu çimlendirdiler o da bilmiyorum. Nohut var mesela. Onları da çimlendirtebilirsiniz pekala. Onlar da hızlı çimleniyor. Ama kuru fasulye takmışız biz değil mi? Onu bulmak daha kolay. Belki ondan. Peki yine grup çalışması yapacağız dedik. Gruplara oturtuyoruz masalarımızı. Bireysel de yapabilir çocuklar. Bunu unutmuyorsunuz. Evet, elimizdeki materyalimiz bu sevgili arkadaşlar. Bakın hemen buradan baktığımızda yatay olarak ee, pardon özür dilerim. Şekil, renk, yüzey, toplandığı bitki, besin grubu, bunları görüyoruz burada.
Dikey eksende ise fasulye, yeşil mercimek, kırmızı mercimek, nohut, börülceleri görüyoruz. Bunların takıştığı noktalar, mesela çakışma noktalarını, fasulyenin şekli nasıl? Bunu gözlemlemişti aslında çocuklar. Burada rengi neydi, yüzeyi neydi, toplandığı bitki ne bitkisiydi? Bunları burada bir bütün halinde raporlamalarını istiyoruz biz. Şimdi bakın, hemen bu etkinliği burada çalışıyormuşuz gibi varsayalım. Yatay eksenimiz kategorilerden oluşuyor. Bunları kavram demeyeceğiz burada, artık kategori diyeceğiz. Dikey eksenimiz her biri bir örnek. Ne diyelim bunları da mesela? Bunların her biri aynı zamanda bir kavrama karşılık geliyor. Fasulye, yeşil mercimek değil mi? Çünkü kavram neydi? Olgusal olandı. Bu olguyu da ne yaparsınız ortaya koyduğunuzda doğru ve yanlış diyebilirsiniz. Peki şimdi öğrenciler izlemeye, incelemeye devam ediyor mesela. Şekille ilgili neler koydular? Fasulye için oval dediler. Yeşil mercimek için pulsu dediler mesela. Ovoid de denebilirdi. Kırmızı mercimek için yine pulsu veya ovoid. Nohut mercimek, nohut için yuvarlak, börülce için oval. Bunlar söyleyebilirdik. Renk olarak bakalım, fasulye yine parlak beyaz demişiz, yeşil demişiz, yeşil mercimek değil mi? Kırmızı mercimek turuncu, biraz önce bahsettim. Aslında kırmızı mercimek değil, turuncu mercimek demek gerekiyor onu. Nohut kahverengi, börülce krem. Yüzeye baktığınız zaman fasulye pürüzsüz, pürüzsüz, pürüzsüz. Kimler pürüzlümüş? Nohut ve börülceler pürüzlü. Bakın dikkat eder misiniz? Bundan önceki anlattığım etkinliği hakkıyla çocuk yapmışsa zaten bundan on numara zorlanmayacaktır. Benim amacım başka bir şey yaptırmak zaten. O olmadan bu olmuyor. Toplandığı bitkiyi de bu şekilde sınıflandırdım. Şimdi bakın asıl bomba patlıyor. İşte söylemek istediğim bu. Ne yaptı hepsini çocuk? Sorum şu çocuğa. Şunu soruyorum. Diyorum ki hepsinin e, birinci soru. Bütün fasulye, yeşil mercimek, kırmızı mercimek, nohut, börülce bu tablodaki tabloyu karşılaştırarak hepsinin temsil eden hangi sözcük vardır, terim vardır dediğimde ne diyecek çocuk? Baklagiller diyecek. O zaman şu soruyla devam eder misiniz? Tartışmaya devam edersiniz. Peki bu besin maddeleri fasulye, yeşil mercimek, kırmızı mercimek, nohut, börülce bunlar hangi kategori, hangi gruptaki besinlerdir? Baklagiller. Gene aynı kapıya çıkıyor bakın yollar. Yani dolayısıyla ne yapmaya çalışıyorum bakın burada. Hepsi bir kategori ama bütün bunların birleştiği kategori neresi? Baklagiller kategorisidir. Gene aynı şeyi söyleyeceğim arkadaşlar. Bir kavramı, bir kavramın kategorisi olmadan öğretemezsiniz.
Kategoriler bakın kavramların öğrenilmesi için gerçekten biçilmiş kaftanlardır. Bize yol gösteriyor, yol. O yüzden ne yapmanız gerekiyor bu katı kavramları öğretirken? Baklagiller. Bakın başka şey seçebilirdim. Ben bunları seçtim. Katılar grubuna örnekleyebilirdiniz. Sıvılar yerleştirip en sonunda sıvıların özelliklerini yazarak mesela burada sıvı örnekleri, su vesaire değerlerini vererek onların hepsini sıvı kategorisi içerisine yerleştirebilirdiniz. Ama bunu seçtim. Siz de bunu farklı şekillerde uygulayabilirsiniz. Şimdi burada bakın söylemek istediğim birkaç şey daha var. Bu sadece fasulyenin yeşil mercimek, kırmızı gillerin, baklagiller olduğunu söylemesiyle ilgili bir olay değildir bakın. Bunu bir şekilde çocuğu söyletirsiniz. Bu tür öğrenci merkezli etkinliklerde bu tür materyaller kullandığınızda çocuklarda başka şey oluyor. O bizim bir türlü çocuklara yerleştiremediğimiz bilim kavramları yerleşiyor yavaş yavaş maalesef. Yavaş yavaş. Keşke herkes akşam öğrenci yatıp sabah bilim adamı olarak kalksa, böyle bir dünya yok. Peki şimdi bu açıdan değerlendirdiğimizde bakın neler oluyor burada? Bilimsel süreç becerilerine bir, gözlem becerisi gelişiyor. Dokunuyor çünkü her şeyi. İki, dikkat edin. Tablolara yerleştiriyor bilgileri. Ne demek bu? Verileri düzenleme, veri toplama becerisi gelişiyor. Devam edelim mi daha? Verileri düzenliyor, verileri topluyor. Üç, diğer bir önemli özellik bakın. Karşılaştırma yapıyor. Karşılaştırma yapıyor sürekli bellekte. Daha da önemli bir şeye bakın. Baklagilleri söküp alıyor ya burada çocuk. Çıkarım buradan bir sentez çıkartıyor. Yorumluyor. Bir başka deyişle veriyi kendi ihtiyacına uygun olarak düzenlediği veriden bir sonuç çıkartıyor. Tabii ki şunu, şunu önereceğim. Yazılmayan hiçbir şeye bakın, yazılmayan hiçbir şey bellekte de kalmıyor. Bu tablonun sonunda öğrencilere ya da bu evde yaptığınız bu etkinlikte ne öğrendiyse çocuk yazması gerekiyor. Ben mesela şunu yazdırırdım. Fasulye, yeşil mercimek, kırmızı mercimek, nohut ve börülce baklagiller grubunda yer alan besin maddesidir diye bunu nokta, son noktaya koyardım. Peki arkadaşlar, böylelikle bakın bir etkinlikle de bu kavram öğretimini tamamlamış olduk. Bir sonraki sunumlarda görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.